Herkese merhaba, ben Nazlı, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda çok spontane bir video ile karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi, daha doğrusu görememiş olduğunuz gibi kitaplığımın önünde değilim. Şu anda e, farklı bir konsept oldu. Çok değişik bir şey oldu benim için. E, bir tane kitapla geldim size. Beşinci Kurban Cenkesi. Neden bir tane kitapla geldim? Çünkü şu andan itibaren beş günlük bir okuma maratonuna başlıyorum. beş gün boyunca kaç kitap okuyacağım, kaç sayfa okuyacağım. Kendime bir sınır belirlemedim. Tamamen spontane gelişecek ve ben bunu beş günün sonunda görmüş olacağım. Siz de videonun sonunda görmüş olacaksınız. Ee, güncellemeler şeklinde videomuz devam edecek. Siz de bu sayede beş gün boyunca aslında benim evime konuk olmuş olacaksınız ve benim maratonuma eşlik etmiş olacaksınız. Ee, değişik bir şey olacak benim için. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Ben de merak ediyorum. Ee, ve ben ilk kitabımı okumaya gidiyorum. Size de iyi seyirler diliyorum. Merhaba, bir güncelleme ile karşınızdayım. Ee, şu anda kitabın yüz beşinci sayfasındayım. Dün gece biraz okudum ve şu anda da rutin işlerimi tamamlayıp kahvemi de yaptım ve kitabı okumaya devam edeceğim. İlk izlenimlerimi paylaşmak istiyorum. Mükkergün karakteri bana çok samimi geldi. Hoşuma gitti açıkçası. Ee, konularda şu anda henüz tabii çözümlenmiş bir şey yok. Fakat iyi gidiyor diyebilirim. Bakalım kitap bittiğinde neler düşüneceğim, merak ediyorum ben de. O zaman ben okumaya devam edeyim. Kitabımızı bitirdiğimizde görüşürüz. Merhaba, ben geldim. İlk kitabımı bitirdim de geldim. Ee, şu anda bu kitap bana gerçekten karma karışık duygular hissettiriyor. Yani hem beğendiğim yönleri oldu hem sevmediğim tarafları oldu. Kısaca bahsetmek gerekirse bir seri katilin anlatıldığı kitapta beşinci kurbanın bulunmasıyla işler birazcık renk değiştiriyor açıkçası. Ee, bu benim pek hoşuma gitmeyen bir detay oldu. Olaylar farklı bir şekilde seyrediyor. Ee, dili akıcı ve sürükleyiciydi. Fakat e, gerilim dozu pek fazla yüksek değildi açıkçası. Ki ben büyük bir beklentiyle okumaya başlamıştım. Hani gerilimi böyle buram buram hissetmek istiyordum. Çünkü özellikle arka kapaktaki e, seni yanarken izlemek isteyen bir seri katil var cümlesi e, çok iddialı bir cümleydi ve ben de bu cümlenin hakkını verebileceğini düşünmüştüm. Bu yüzden de hani büyük bir beklentiyle başladım. Fakat maalesef bunun yanıtını alamadım. Ve e, katili çok erken sayfalarda buldum ben. Hatta yani bu benim becerim değil kesinlikle. Yazar gerçekten hani pat diye önümüze sürmüş sanki katili. Hani buyurun burada, hani kitabın devamını okumasınız da olur demiş sanki. Hani çok insanın gözüne sokulmuştu katil. Bunu sevmedim. Hani bilerek mi yaptı, bilmeyerek mi yaptı bilemiyorum. Hani bir fikrim yok. Fakat e, katil çok göz önündeydi. Bu hoşuma gitmedi.
E, son sayfalar biraz uzatılmış gibi geldi. E, buna pek gerek yoktu. Orada bir mektup var. E, olayların nedeni anlatılıyor burada. Çok fazla detaya girilmişti. Betimlemeler güzeldi fakat biraz ayrıntılıydı. Yani genel itibariyle bir polisiye kitabı okumak istiyorsanız hani normal standart bir polisiye kitabı olarak size tavsiye edebilirim. Fakat çok heyecanlı ve gerilimi, e, yüksek dozda bir kitap arıyorsanız beşinci Kurban size tavsiye edebileceğim bir kitap olmayacak maalesef. Ama ben yine de yazarın diğer kitaplarını da edineceğim. Sadece bir kitabıyla fikir sahibi olmak istemiyorum. Diğer kitaplarını da alıp okuyacağım. İnşallah onlar beni daha çok mutlu ederler. E, maratonumuzun ilk kitabıydı. beş yüz kırk dört sayfayı okuduk ve geride bıraktık. Şimdi ikinci kitabımız Çıplak Sırlar olacak. Liliana Hart'ın kitabı. E, umarım bu kitap beni daha çok mutlu eder diye ümit ediyorum şu anda ve bekleyip göreceğiz.
Merhaba, e, şu anda Çıplak Sırlar kitabının on yedinci sayfasındayım. İkinci günümüz. E, dün gece okudum on yedi sayfa ve uykuya yenik düştüm, bıraktım. E, ve az sonra balkonuma geçeceğim, kahvemi alacağım elime ve devam edeceğim. Ya böyle içimde bir his var, beni mutlu edecek diye ummak istiyorum açıkçası. E, ilk zaten sayfalarda henüz bir olaya geçiş yok. Ee, ana karakterlerden birinin hayatıyla ilgili ve karakteristik özellikleriyle ilgili bilgiler yer alıyor. Bunları okuduk ve tam bir olay başlamıştı aslında. Ben, e, kitabı kapağını kapattım ve o olayı içime sindire sindire sakin kafayla okumak istedim. Bakalım beni neler bekliyor, hep birlikte göreceğiz.
Şu anda kitap gerçekten çok güzel gidiyor. Ee, iki yüz on üçüncü sayfadayım. Kısa bir ara verip öyle devam edeceğim. Ee, muhtemelen akşama bitmiş olacak. Yani şu anda katille ilgili hiç, e, bir aklımda hiçbir şey yok. Yani yazar gerçekten iyi saklıyor diye düşünüyorum. Ya da çok belli etmedi kendini. Hani çok fazla karakter var kitapta. Hani o mudur bu mudur acaba diye bir düşünce belirmedi kafamda. Kitabın sonuna geldiğimde göreceğim bunu. Bakalım nasıl olacak. Merhaba. Çıplak Sırlar kitabım bitti. Beni mutlu eden, genel itibariyle güzel, keyifli vakit geçirerek okuduğum bir kitap oldu. E, kitapta sadece tek sevmediğim bir nokta vardı. O da katilin cinayetleri işleme sebebiydi. Hani bana birazcık basit geldi açıkçası. Ama onun dışında iki ana karakterimiz var. İkisini de çok beğendim. Aralardaki diyaloglarda böyle güldüğüm yerler oldu. Samimi bir dili vardı yazarın. Yani tavsiye edebileceğim bir kitap. Bu arada, e, bir serinin ilk kitabı bu. Dört kitaplık bir serinin ilk kitabı. Diğer kitaplarını da en kısa zamanda temin edip okumak istiyorum. Gerçekten beğenerek, severek okuduğum bir kitap oldu.
E, iki tane polisiye türünden sonra maratonuma, e, böyle içimi ısıtabileceğini düşündüğüm bir kitapla devam edeceğim. Sevgi Kamelyaları. Kitaplığımda uzun zamandır bekleyen bir kitaptı. E, böyle kapağı falan çok hoş. E, içinde biraz baktım. İşte özlü sözler vesaire var. E, güzel alıntılar da yapabileceğimi düşündüğüm bir kitap aslında. O yüzden bununla devam edeceğim. Şimdi bir mola veriyorum tabii ki. Evdekileri açlıktan öldürmek istemiyorum. Bir yemek faslım var. Ondan sonra, e, yarına kalmadan yani bu akşam okumaya başlayacağımı düşünüyorum. Bakalım inşallah bu da beni mutlu eden ve maratonuma yakışacak bir kitap olur.
Merhaba, ben maratonumda üçüncü günüme geçmiş bulunuyorum ve üçüncü günüme geçerken de aslında üçüncü kitabımı geride bıraktım. Sevgi Kamelyalarını okuyup bitirdim. Normalde bir kısmını okuyup, e, sabah devam etmek istiyordum. Fakat su gibi aktı geçti. Gerçekten de hani çerezlik bir kitaptı. Ağır kitapların arasına alabileceğiniz bir kitap ki hikayesi de yürek ısıtan bir hikayeydi. Aile içindeki fedakarlıklar, aslında bir ailenin evine konuk oldum. Böyle bir koltuk seçtim kendime ve oradan onları izledim gibi oldu aslında ben kitabı okurken. Ee, kısaca konusundan bahsetmek gerekirse on iki yaşında Tiger adında bir kızımız var. Annesi, babası ve büyük annesiyle birlikte yaşıyor. Ee, babası ve annesi biraz, e, zihinsel olarak, e, problemli insanlar. Normal hayatlarına da tabii ki yansıyor bu ve kızın onlardan bir şekilde utanmasına sebep oluyor. Bunun etrafında dönüyor aslında olaylar. Kızın vermesi gereken bazı kararlar var, yapılması gereken fedakarlıklar var. Bunları okuyoruz. Genel hatlarıyla dediğim gibi, e, bir çırpıda okunabilecek, çerezlik, çok kafanızı ağrıtmayacak bir kitaptı. Tavsiye edeceğim size tabii ki de bu kitabı. Sadece söylemek istediğim bir şey daha var. Kitabın arka kapağını, e, okumamanızı tavsiye ediyorum kitabı başlamadan önce. Yani genelde evet bizi bilgilendirici konu hakkında yazılar var. Fakat kitabın sonunu okudum ben yani ben arka kapakta. Kitabın sonu yazılmıştı. Hani verilen kararların hani ne olduğunu, neyle ilgili olduğunu ve aslında nasıl bir karar verildiğini de okumuş oldum oradan. E, bu hoş olmadı ama onun dışında genel hatlarıyla güzel bir kitaptı. Ve ben dördüncü kitabımı da seçtim. Ee, yarın başlayacağım ve mariomazzanti. Yani gerçekten benim kalemine hayran olduğum, hatta aşık olduğum bir yazar. Özellikle Şahmat kitabını bayılarak okumuştum. Çok sevmiştim. Ee, dört yüz kırk dört basamak, onun içimdeki katil çok iyiydi. Ee, aslında
Yani sevdiğim ikinci yazar diyebilirim. Birincisi John Verdon, kesinlikle başka kim olursa olsun onun yerini tutmayacaktır. Ee, ama Mario Mazzanti de benim için gerçekten çok çok kalemini sevdiğim bir yazar. Ee, bu kitabın da beni pişman etmeyeceğine yüzde bir milyon güveniyorum. Hani beni mutlu eder mi diye düşünmüyorum. Kesinlikle mutlu edeceğini düşünüyorum. Dediğim gibi yarın sabah başlayacağım bu kitaba ve kitap yorumunu yapmayı da gerçekten merakla bekliyorum. Ee, konusu hakkında şimdi bir şey söylemeyeyim. Ara ara güncellemelerle tekrar konusuyla ilgili de bilgi vereceğim. Şimdilik bana iyi uykular, size de iyi seyirler diliyorum. Herkese merhaba. Ee, saat dört buçuk oldu ve ben henüz kitap okumaya başlayamadım. Çünkü dışarı çıkmam gerekiyordu. Bugün birkaç zorunlu işim vardı. Onları hallettim ve geldim. Ee, kitabımı aldım. Kahvemi de yaptım. Şöyle Kral Şakir kızımın bardağı. Ee, kahvemi de yaptım, kitabımı aldım ve okumaya başlayacağım az sonra. Hani bugün bitirir miyim bilmiyorum ama e, uzun bir sayfa sayısıyla günü kapatabileceğimi de düşünüyorum açıkçası. Bakalım, bunu en iyi öğrenmenin yolu bir an önce başlamak ve ben kitabımı başlamaya gidiyorum. Merhaba. Ee, ben şu anda elli dördüncü sayfaya geçtim. elli üç sayfa bitti. Tam bir saat oldu okumaya başlayalı. Ee, ve şu anda kitabımın kapağını kapatıyorum. Ee, bir yemek faslımız var. Yemek yapmam lazım. Ondan sonra okumaya devam edeceğim. Ee, şimdilik güzel. Henüz e, olaylar yeni başlamıştı. E, psikoloji terimleri çok fazla. E, psikanaliz zaten e, karakterlerimizin mesleği de bu yönde. Ama sevdiğim bir konu olduğu için beni sıkmıyor açıkçası. Dediğim gibi tam cinayet işlenmişti ve haber e, verilecekti. Ve ben o sırada bıraktım. Dediğim gibi e, bir ara vereceğim. Ondan sonra buradayım. Merhaba, tekrar ben geldim. Şu anda kitap gerçekten çok güzel gidiyor. Yani müthiş diyebilirim. Zaten Mario Mazzanti'nin kalemine kesinlikle diyecek bir şey yok. Bu kitabın da beni hayal kırıklığına uğratmayacağını biliyordum. Ee, şu anda yüz yirmi yedinci sayfadayım ve e, gerçekten olaylar hızlanmaya başladı. E, adrenalin hızlanmaya başladı. Cinayetler çoğalmaya başladı. Ve ana karakterimiz Profesör Travis, e, bunların sebeplerini kendince araştırmaya başladı. Yani çok güzel teorileri var. Bir rüyadan nerelere gelinebiliyor? E, biraz onları görmüş olduk. Yani fazla detaylandırmak istemiyorum. Aslında şu an buram buram hani içimden okuduklarımı tamamen anlatmak geçiyor. Gerçekten çok mantıklı, e, şeylere dayandırılmış bir kurgu var karşımızda. E, ama okuyup da kendiniz tabii ki bunu göreceksiniz. Ben şimdi okumaya devam edeyim. Bakalım, e, kaçıncı sayfaya kadar gidebileceğim bugün, göreceğiz.
Merhaba, e, şu anda iki yüz yirmi üçüncü sayfadayım. Yani dördüncü güne de geçmiş bulunuyoruz zaten artık. Ve ben, e, oturup okumak ve gidip yatmak arasında direniyorum şu anda. Hani uykum geldi ama çok heyecanlı, yani çok iyi gidiyor, hatta aşırı iyi gidiyor. E, zaten hani bekliyordum, beni mutlu edecek bir kitap olacağını biliyordum, heyecanlı olacağını biliyordum. Fakat, e, bu kadar iyi olacağını tahmin etmemiştim. Gerçekten şu an çok güzel gidiyor. Ama ben direnişteyim şu anda. Bakalım daha ne kadar direnebileceğim. Tekrar merhaba. Ee, iki yüz seksen yedinci sayfada bıraktım kitabı. Görmüş olduğunuz gibi uyuyacağım birazdan. Yani demek ki bir hmm, altmış altmış beş sayfa okuduktan sonra, e, direnişimi kaybetmişim. Direnemedim daha fazla. Ama gerçekten çok güzel gidiyor. Yani bunu tekrar söylemek istiyorum. Yani sonunu çok merak ediyorum. Yarın devam edeceğim. Bitirince yeni bir güncellemeyle karşınızdayım.
Herkese merhaba. Normalde bu saatte ayakta olmam ama sabaha karşı bir diş ağrısıyla uyandım işte sekiz gibi ve Gördüğüne Asla İnanma kitabını da bu sebepten dolayı bitirmiş oldum aslında, vesile oldum. Kitap gerçekten muhteşem, harika, fevkalade. Yani ne kadar güzel söz söylersem söyleyeyim hepsi basit kalacak şu anda. Siz anlayın yani. Ee, kitabın konusundan bahsedelim biraz. Profesör Travis ana karakterimiz. Travis'in profesörü, yani daha doğrusu hocası öldürülüyor ve Travis kendince katilin peşinden gidiyor. İpuçlarını birleştirerek katili bulma çabasında, e, yakaladığı ipuçları da, e, onların hocalık yaptığı enstitüyü gösteriyor. Oradaki olası şüpheliler var. beş şüpheli var aslında ana şüpheli olaraktan ve bu beş şüpheliden ikisini bir şekilde eledim ben. Ki daha sonraki sayfalarda gördüm ki Travis de eliyor. Özellikle yüz kırk ve yüz kırk birinci sayfada beş olası şüphelinin, e, özelliklerini, e, anlatıyor Travis. İşte yaşları, evli olup olmadıkları, işte ne kadar zamandır hocalık yaptıkları vesaire bu tür bilgiler veriyordu. Ben bu bilgilerden yola çıkarak olası şüphelerimi ikiye düşürdüm. E, daha düşük ihtimal verdiğim aslında katil çıktı ama yine de buna üzülmedim çünkü beni şaşırtan kitapları seviyorum. Ee, dediğim gibi çok güzel bir kitaptı. Kitapta Kleps ve Sensi yok. Ona rağmen, o sevdiğim karakterlerin olmamasına rağmen kitap beni gerçekten içine çekti. Hani çok da eksikliklerini hissetmedim açıkçası. Travis bana yetti diyebilirim.
Ve şimdi bu kitaptan sonra aslında başka bir kitap seçmiştim. Ama şöyle bir beynim yankılandı geçmişe doğru. Şöyle ki Öldürmek İçin Mükemmel Bir Gün kitabını ben yaklaşık bir buçuk yıl önce falan okumuştum. E, kitabı okuduğumda bazı boşluklar vardı. O boşlukların sebebi meğerse bu kitapmış. Çünkü kitaba göndermeler var. Daha doğrusu kitaptan e, birkaç bilgi var diyeyim geçmişe doğru. O yüzden Öldürmek İçin Mükemmel Bir Gün kitabını tekrar okuyup o boşlukları doldurmak istiyorum. O yüzden devam niteliğinde gibi diyebilirim. Önce bunu okuyorsunuz, sonra bunu okuyorsunuz. Benim yaptığımı yapmıyorsunuz. Ee, biraz mola verip kitaba başlayacağım. Muhtemelen de gün bitmeden ben kitabı bitirmiş olacağım zaten. Ve dördüncü günümüzde de geriye güzel bol sayfalı günler bırakmış olacağım. Bakalım, zaten daha önce okuduğum bir kitapta hani beni mutlu edecek mi falan demeyeceğim. Etmişti daha önce. Bir de o boşluklar doldurulunca çok daha güzel olacağını düşünüyorum açıkçası. Tekrar merhaba. Öldürmek İçin Mükemmel Bir Gün şu anda mükemmel gidiyor. Ee, ikinci kez okumam kesinlikle heyecanımı etkilemedi. Hala heyecanlı bir şekilde sayfaları çeviriyorum. Aksine çok daha iyi oldu. Çünkü e, daha önceki okuduğumdaki o boşluklar yok. Tamamen bağlantıları çözmüş durumdayım. O boşluklar dolmuş durumda. Travis'le ilgili kısımlardaki e, okuduğum şeyleri şu anda daha da anlamlandırabiliyorum. O yüzden güzel gidiyor. Dediğim gibi doksan birinci sayfadayım şu anda. Muhtemelen gün bitmeden bitecektir. Okuyup göreceğiz. Öldürmek İçin Mükemmel Bir Gün bitti. Yine harikaydı. Yine aynı tat. Gerçekten okurken aynı heyecanı hissettim. Ee, kısaca konusundan bahsedeyim. Maalesef ki insanlığın bir kanayan yarası var burada. Pedofili. Ee, küçük çocukları kaçırıp onlara e, işkence edip öldüren bir sapıktan, bir katilden bahsediyor kitabımız. Tabii ki Krebs ve Sensi olayın peşinde. Travis olaya bir şekilde müdahil oluyor ve e, bir karakterimiz var. Onu çok seviyorum gerçekten. O zaman okurken de çok böyle e, içime sindirmiştim. Eleji, e, fedakar bir baba, e, kızının ölümünün arkasından e, neler yapabileceğini bize gösteriyor. Gerçekten örnek bir baba. E, tabii ki herkes kendi adaletini sağlamaya çalışmasın. Yani buradan bunu söylemek istemiyorum. Ama bir babanın e, neler yapabileceğini biz burada görüyoruz. E, kitabımız gerçekten mariomazzanti, yani hani fazla da söyleyecek bir şey yok. on numara beş yıldızdı. Şimdi şöyle bir şey var. Normalde ben bu maratonu beş gün yapmak istiyordum. Yani çarşamba dahil olacaktı. Fakat e, son alınan kararlarla perşembe günü sokağa çıkma yasağı geldiği için benim yarın e, dışarı çıkıp bazı işlerim var. Onları halletmem gerekiyor. Bir gün öne aldım bu yüzden. Ve dört günlük bir maraton olacak. Yani bu gece on ikiye kadar sürecek. on ikide son artık. E, ve bu yüzden ben kendime E, bu kitabı son olarak yapmak istemedim. E, bir tane veya iki tane daha kitap okumak istiyorum. Tabii ki de onları e, kalın sayfalı bir kitap seçemezdim. O yüzden e, okumadığım Zweig'lerimi aldım geldim. Bunların arasından bir seçim yapacağım. Şimdilik hangisini okumaya karar vereceğim bilmiyorum. Ee, videoyu kapattıktan sonra arasından böyle o piti piti diye seçeceğim bir tanesini. Belki bir tane okurum, belki iki tane, bilmiyorum. Onu da zaten e, bittiğinde direkt e, yorumunu atıp videoyu komple kapatmayı düşünüyorum. E, bakalım hangisi denk gelecek, şans hangi kitabın yüzüne gülecek. E, görüşürüz. Artık son kez merhaba. Ee, ben kendime Olağanüstü Bir Gece kitabını seçtim okumak için. Ee, son kitabım da artık bu. Hem günün son kitabı hem maratonun son kitabı. Ee, kısaca ana konudan bahsetmek gerekirse, e, bir karakterimiz var ve zengin seçkin bir kişilik. Onun başından geçen, e, bir günde başından geçen şeyleri anlatıyor. Gene e, karakterin ruhsal çöküntüleri, e, işte onun e, psikolojisini anlamamız konusunda yine çok güzel betimlemeler vardı. Severek okudum. Yani en iyi Zweig kitaplarından biri diyemem kendi açımdan. Daha iyilerini okumuştum. Ama yine de e, okunması gereken bir kitap tabii ki. Dediğim gibi artık bu benim son kitabımdı. Hesapladım. iki bin sayfayı da geçtiğime göre rahatça maratonumu bitirebilirim. Çünkü artık, e, gerçekten gözlerim ağrımaya başladı. Biraz onları dinlendirmem gerekiyor. En azından bir iki gün, e, okumaya ara vereceğim. Ondan sonra belki tekrar yeniden bir maraton yapabilirim. Kim bilir. E, o yüzden maratonumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Oh, ya şöyle derin bir oh çekeyim. Unutmayın, okumak özgürlüktür. Özgür kalın, hoşça kalın.